Arkadaşlar merhabalar, herkese iyi akşamlar. Yarın 24 Ocak Antalya koşullarını değerlendirmek üzere sevgili dostlarımızdan videolar rica ettik. Bunlardan günün birinci koşusunu ben yorumlayacağım naçizane sizlere. İkinci koşuyu sevgili Melo kardeşimiz, üçüncü koşuyu Yunus Emre Kırbaş, dördüncü koşuyu Tuncay Karakurluk, beşinci koşuyu Atakan Özdoğan, altıncı koşuyu Orhan Aytaç, yedinci koşuyu Alper Karla ve sekizinci koşuyu da sevgili Maytamin Yavuz kardeşimiz yorumlayacaklar. Dün yapmış olduğum canlı yayında bizleri izleyenler Bursa'nın birinci ve ikinci altılısını yakaladılar. Birinci altılı 1451 lira verdi. İkinci altılıda 50.086 800 lira gibi bir ikramiye verdi. Ciddi bir ikramiye verdi. Bunda da başarılı olmak bizi gururlandırdı, onurlandırdı. Bunun dışında sizlere de faydamız olduysa ne mutlu. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olmanız. Bunun dışında şimdi izleyeceğiniz videolarda da beğeni yapmadan kanaldan çıkmamanızı rica ediyoruz. Yarın günün birinci koşusunu Antalya'da ben yorumlayacağım. Handikap 15 3 yaşlı İngilizlerin 2000 sentetik kumdaki yarışı. Bilindiği üzere 1 numaralı Brave Horse liderliği alacaktır. Brave Horse'un liderliğinde geçilecek yarışta aşırı tempo yapmazsa kazanma ihtimali en yüksek isimdir. Buna rakip olarak sadece yarışın belli yerlerinde süratlendirirse yarışı 4 numaralı Baboş Alper bu isme rakip olur düşüncesindeyim. Günün birinci koşusu 1 Brave Horse kazanma ihtimali en yüksek isim, 4 numaralı Baboş Alper de rakibi. Şimdiden herkesin şansı bahtı açık olsun. Herkese bol şanslar. Benden sonraki yorum yapacak tüm arkadaşlarımın emeklerine sağlık. Hepsine teşekkür ederim. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Merhaba arkadaşlar. Antalya ikinci koşudaki benim favorim 4 numaralı Lion of Runner isimli safkan olacaktır. Mehmet Kaya idaresinde koşuyu kazanmasını bekliyorum. Sıralı ikili oynayacak arkadaşlar burada 3 numaralı Glowman isimli safkanı değerlendirebilirler. Herkese bol şanslar diliyorum. Tuna kardeşime de iyi yayınlar diliyorum.
Selamlar dostlar. 24 Ocak Salı Antalya programının 3. koşusu ile sizlerle birlikteyim. Ben bu 3. koşunun zorlu geçebileceğini düşündüğümden kalabalık tuttum dostlar. Sıralamam şu şekilde olacak. Son koştuğu koşusundaki 7.liğini ölçü alamasam da iyi bir start çıkışıyla liderliği alıp fotoya kadar taşımasını beklediğim 11 numaralı Yavuz Hanım'ı siz değerli dostlarıma birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Daha sonrasında 6 numaralı Yeler Arslan, 3 numaralı Çekiç Han Bey, 10 numaralı Selota Pir, 4 numaralı Sayışman, 8 numaralı Çakıldak, 1 numaralı Asil Karadağlı ve son olarak da sürprizden 7 numaralı Zafer'e Koşu yazarak 3. koşuyu tamamlıyorum. Umarım faydamız dokunur. Benden önce ve sonra çıkacak olan yorumcu arkadaşlara başarılar dilerim. Kalın sağlıcakla dostlar.
İyi akşamlar Tuna kardeşim. Yarın Antalya 4. koşu, yani Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı bana düştü yorumlamak. Zorlu bir mücadele. Handikap 14 1400, 4 yukarı Arapların 1400 metre kum mesafesinde koşacak olan yarış bana çok zorlu geldi. O yüzden düşürebildiğim kadar düşürmeye çalıştım ve 5'e kadar düşürebildim. Benim önceliğim 7 numaralı SS Ateşi. İsmail Dinar deklarasını da görmüşken ben buna bir çarpı attım. Neden diye sorarsanız da 1400 metre kumda bu tay üçüncülüğü var. 1300 kumda aynı mesafede 1300 kumda da birinciliği var. Ben o yüzden yarın 7 numarayla başlamak istedim. İkinci konumda 6 numaralı Oda Ateşi. Mehmet Kaya deklarası var. Daha önce sentetik pistte koşmuş bu tayımız. Hep üçüncü gelmiş. Ben yarın Mehmet Kaya'da üzerine binmişken yarın beyaz bayrak bir aynı yarışı bekliyorum. Daha sonra 4 numaralı Gonca Gülüm Fatih Rüstem Bebek'le güzel bir yarış çıkartmasını bekliyorum. Sonlarda etkili bir sprinte sahip bu at. Daha sonra 8 numaralı Taysek'in Onur Öztürk idaresine ve yarın günün sürprizine imza atacak olan 1 numaralı Ramize'yi de yazarak ben burayı 5 atla geçiyorum. Herkese bol şans diliyorum. Benden önceki ve benden sonraki yorumcu arkadaşlara da başarılar diliyorum.
Selamlar Tuna abi. İyi yayınlar diliyorum. Yarın Antalya 5. koşu yorumlarıyla sizlerleyim. Son koşmuş olduğu yarışında 16 atlık mücadelede virajı son sırada dönen ve yapmış olduğu etkili sprintiyle o gün için sahadan 5. likle ayrılan, 46 gün arası olmasına rağmen iyi hazırlıklarıyla bu yarışa geldiğini düşündüğüm 3 numaralı Hattat'ı ben alternatif banko olarak öneriyorum. 3 numaralı Hattat'ın ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum. İlk ciddi rakip olarak 8 numaralı Balkohan diyeceğim. Balkohan'ın son sentetik yarışını ölçü almıyorum. Kaba kum pistte daha etkili yarışları olduğunu düşündüğüm bu safkanın yarın Furkan Çetin idaresinde sonlarda sert gelebileceğini düşünüyorum. Daha sonrasında da 5 numaralı Kızıl Vazo diyeceğim. Son sentetik yarışı muazzamdı. Bugün için kaba kum piste geliyor. İlk start avantajıyla liderliği alması durumunda bizlere bir beyaz bayrak ayna yarışı izletebilir diyorum. Yani 3 numaralı Hattat, alternatif Bankom, 8 numaralı Balkohan ve 5 numaralı Kızıl Vazo'da ciddi rakipleri olur diyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. Benden önce ve sonra yorum yapacak değerli yorumcu arkadaşlara da başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Selamlar arkadaşlar. Herkese iyi günler, bol şanslar diliyorum. Ve yarın 24 Ocak 2023 Antalya programının 6. koşusunu ben Orhan Aytaç olarak YouTube kanalımız Tuna Işık TV'ye siz yarışseverlere yardımcı olabilmek adına yorumlamaya çalışacağım. Sizlere burada bir bankom gelecek. Selim Kaya'nın satın aldığı 5 numaralı Master of Puppets günün bankosu olarak görüyorum. Bunlara rakip 1 numara Özenger, 2 numara Perikles olur. Siz yarışseverlere bol şanslar dileyerek inşallah yardımcı olabiliriz. Tuna abi teşekkürler. Benden önceki ve benden sonraki bütün yorumcu abilerimize, kardeşlerimize başarılar diliyorum. Yazdığınız ganyan olsun. Herkese bol şanslar. Görüşmek üzere.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alper Karlı, Antalya'ya 7. koşuyu sizlerle paylaşacağım. 1700 mesafe sentetikte start alacak. Benim burada bir banko ismi var. Bu isimde 6 numara Ulusoba. Aradan sonra bir yarış gördü. Son yarışında ön tarafa çıkan Berkay Güzel gibi bir isim vardı. Ön tarafa hamlesini gösterdi ama bu isim seri olduğu için ondan liderliği alamamıştı. Bugün için bu gruba baktığımızda tek bir tane isim var ön tarafa hamle yapabilen. O da Atlı Gülay. Bu ismi de son yarışında birlikte koşup Atlı Gülay'ın ön tarafa hamlesini görememiştik. Bırakmıştı ön tarafa Berkay Güzel'i, Ulusaba'yı. Bugün de Ulusaba'nın aynı hamleyi yaptığı takdirde ben bugün için Ulusaba'nın bu grubu geçmesini bekliyorum. Gördüğü yarışla birlikte ön tarafa çıkıp Velat Demir'in kurduğu tempoyla birlikte ben geriden gelebilecek tek bir rakibi var, o da Varlıklı Şah. Varlıklı Şah da gelene kadar ben Ulusaba'nın aldığı avansla birlikte koşuyu kazanmasını bekliyorum. Siz dostlara burayı bank olarak önermek istiyorum. İkili değerlendirmek isteyen dostlarımız için ise ben burayı tek atmam, rakip kimi tutuyorsun diyecek dostlarımız için ise 7 numaralı Varlıklı Şah'ı önerebilirim. 6 numaralı Ulusaba benim banko ismim. Herkese bol şanslar diliyorum. Hoşçakalın.
Tuna kardeşim merhaba, hayırlı yayınlar diliyorum. 24 Ocak Salı günkü Antalya'da 8. koşuyu yorumlamaya çalışacağım. Koşu saatleri 21.30'u gösterdiğinde handikap 14, dişilere ait 4 ve yukarı İngilizler 1400 metre sentetik piste çıkacaklar. 14 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda bir alternatif tek vereceğim. Son yarışında da 1300'ünü 1.20 içerisinde Kabakum'da açıkçası iyi bir üçüncülük yaptı. Çok iyi bir gruptu. Ben de o koşudaki safkanı da açıkçası favori hanemde önermiştim. Bu safkanın ben gene kazanmasını bekliyorum açıkçası. Yarışa da baktığım zaman muhtemelen 1 numara Matra Gülü yarışı önde force edecektir diye düşünüyorum. Bunun arkasında en az 2 takip edeceğini düşünüyorum. 3 numara Tangül Hanım'ı düzlükte yarışı kazanmasını bekliyorum. Benim alternatiftekim ciddi rakiplerinin özellikle yarışta bir yerden sonra surata binerse iyi bir sprintle 2 numara Banu 5'te bana göre çok formda gene kazanabilir diyorum. 3. sıradan 4 numara Messinaz da takip ettiğim bir safkan, idmanlarını çok beğendim. Ve son olarak da 1 numara Matra Gölü de önde çok boş kalırsa bir beyaz bayrak haline gelebilir diye onu da önereceğim. Umarım faydalı oluruz. Benden önceki tahminci arkadaşlarla birlikte yarış severe de bol şanslar diliyorum.